Herkese merhaba, Webtekno Plus'a hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte yanımda görmüş olduğunuz Excalibur'un içerisinde cömert davrandığı ve oldukça yüksek özellikler barındıran masaüstü bilgisayarına yakından bakıyoruz. Videoyu Casper sponsorluğunda çektiğimizi hatırlatalım arkadaşlar. Şimdi cömertten kastım nedir? Bu bilgisayarın içinde Intel'in on birinci nesil i dokuz işlemcisinden R T X üç bin doksan ekran kartına, onun dışında efendime söyleyeyim altmış dört gigabayt RAM'ine kadar böyle full gırtlak dolu bir model hazırlamışlar bizler için. Şimdi bunların detaylarına zaten bakacağız ancak her zaman olduğu gibi kendisiyle biraz bir oyun oynayalım, bakalım neler sunuyor oyunda, onu görelim. Ondan sonra zaten teknik detaylar ve kalan detaylarla ilgili yine burada olacağız. İlk oyunumuz Valorant. Valorant'a baktığımız zaman full ayarlarda her şey en yüksek açık şekilde ortalama üç yüz yirmi F P S alıyoruz. Ayarları bir tık düşürdüğümüz zaman üç yüz elli ortalama F P S'imiz var. Maksimumda dört yüze kadar görüyoruz. dört yüz F P S gerçekten de oldukça yüksek. Sıradaki oyunumuz P U B G arkadaşlar. P U B G'de de bir F P S testi yapmak istedim bu videoya özel. bin seksen p ultra ayarlarda oynuyoruz. Her şey en yüksekte. Sadece görüş uzaklığını ortaya çektim. Minimum yüz seksen, maksimum F P S'i de iki yüz seksen olarak gördük. Ortalama iki yüz on iki yüz yirmi şeklinde gidiyor böyle çatışmalarda, hareket halinde, böyle patlamalı sahnelerde falan iki yüz on iki yüz yirmi şeklinde gidiyor F P S'imiz, gayet akıcı, rahat bir şekilde oynayabiliyoruz. Sıradaki oyunumuz bir diğer rekabetçi oyun C S G O. Yine bin seksen p'deyiz ve en yüksek olabilecek bütün ayarları açmaya çalıştık. Minimum Counter'da iki yüz yirmiyi gördük arkadaşlar en dipte. Ortalamamız üç yüz elli dört yüz şeklinde seyrediyor. Maksimuma baktığımız zaman da altı yüz F P S'i aldık. altı yüz F P S cidden yüksek bir rakam ancak bütün oyun boyunca tabii ki de bunu görmüyoruz. Dediğim gibi ortalamamız üç yüz elli dört yüz civarında seyrediyor. Sıradaki oyunumuz tabii ki de bir R T X'li kart varsa olmazsa olmaz testlerden bir tanesi Cyberpunk. Yine bin seksen p'de Ultra'da açtık. Ultra dediğim tamamen her şey en yüksekte. Ray Tracing'de böyle en manyak, en getirebileceğiniz yüksek seviyeye getirdik. Ortalama seksen beş F P S civarında görüyoruz ki gerçekten de grafikler böyle gece olduğu zaman falan müthiş gözüküyor. Işıklar falan. Minimumda altmışı gördük. Yine Cyberpunk'ta gördüğümüz en yüksek F P S değeri de doksan beş oldu. Oyunları oynadıktan sonra bu gırtlak dolu bilgisayarın gelin işlemcisiyle teknik detaylarını anlatmaya başlayayım. Şimdi bilgisayarın içerisinde Intel'in yepyeni bir işlemcisi var. i dokuz on bir bin dokuz yüz K F. Bu yepyeni bir mimariyle birlikte geliyor. beş nokta üç gigahertz hızlara çıkabiliyor. Aynı zamanda sekiz çekirdekli ve on altı iş parçacığına sahip. Önceki nesillere bayağı bir fark attığını söyleyebilirim. Alınabilecek en yüksek işlemcilerden bir tanesi. Aslında Rocket Lake diye geçiyor on birinci nesil bu işlemcimiz. Yani son kullanıcı için En üstlere oynuyor desek yanlış olmaz. Ayrıca Intel Performance Maximizer ve Intel Extreme Tuning Utility yazılımları var bildiğiniz gibi. Bunlarla hız aşırtma yapmak isteyen tecrübeli kullanıcıların hareket alanı artıyor. Ama ben bunlarla çok uğraşmayayım, böyle tek tıkla hemen hız aşırtmamı yapayım, bilgisayarım overclocklu olsun diyorsanız da bu da tabii ki de mümkün. Bununla beraber P C I E Gen dört ile birlikte ekran kartı ve bir depolama cihazını doğrudan işlemciye bağlayabiliyoruz. Böyle bir özelliği var işlemcimizin. Böylelikle tabii ki de en yüksek hızları elde edebiliyoruz o tarafta. E şimdi dilerseniz bu işlemciyi nasıl soğutuyoruz ona bakalım. Bir sıvı soğutma eklemişler işlemcinin üzerine. Tabii ki de sıvı soğutma sistemlerinde burada çok detaylı bahsetmeye gerek yok. Ancak stok fanlara göre işlemcimizin çok daha serin çalışmasını ve daha uzun ömürlü olmasını sağlıyor. Yani tabii ki de performansta da serin çalışmasının olumlu etkileri var. Aynı zamanda zaten yine görüyorsunuz bunları ışıklı yapmışlar üst taraftaki fanları. O yüzden de oldukça şekilli durduğunu söyleyebilirim. Şimdi esas bilgisayarımızın kalbine gelelim. En önemli parçalarından bir tanesi yani ekran kartına gelelim. Gigabyte'ın yirmi dört gigabayt belleğe sahip R T X üç bin doksan O C modeli arkadaşlar. Yani overclock modeli. Kart kutudan çıkarttığınız anda hız aşırtmalı bir şekilde geliyor arkadaşlar. Daha da yüksek frekanslara ulaşabilmenizi sağlayacak bir kapasiteye sahip. Son teknoloji G D D R altı X bellek sayesinde de daha az güç tüketiyor ve G D D R altı belleklere göre de yüzde elli daha fazla band genişliğine sahip. Son olarak da şunu söyleyebilirim. Piyasada satın alabileceğiniz böyle son kullanıcıya hitap eden hani özel ekran kartları var. Onları bir kenara bırakıyorum. Ancak son kullanıcıya hitap eden aslında en güçlü kart desek R T X üç bin doksan O C için herhalde yanlış bir cümle kurmamış oluruz diyelim ve sıradaki parçamıza geçelim. RAM tarafında da aynı cömertlik devam ediyor. dört tane on altı gigabaytlık Crucial Ballistix RAM ile birlikte geliyor. üç bin altı yüz megahertz hızında X M P profiline sahip bu RAM'ler, dediğim gibi toplamda altmış dört gigabaytlık bir RAM'imiz var. Yani her türlü işiniz için size fazla fazla yetebilecek bir RAM miktarı aslında. Bu belleklerde S L on altı değeriyle düşük gecikme değerleri sunuyor. Bu da oyun ve render performansını tabii ki de yukarılara taşımakta sizlere yardımcı oluyor. Depolama tarafında da RAM'lerden aşağı kalır yanı yok aslında. Oldukça fazla depolama alanı sunuyor. dört artı iki artı iki şeklinde üç tane toplamda S S D'miz var. Bu S S D'lerden iki tanesi Kingston'ın M ikisi arkadaşlar. ikişer terabayt olmak üzere. Bir tanesi de Samsung sekiz yüz altmış Q V O modeli. O da dört terabaytlık bir model. Tabii ki de bu kadar yüksek hızlı S S D'lerde de bilgisayarımızda herhangi bir darboğazında önüne geçmiş oluyoruz. Aslında peki bu kadar parçadan bahsettik. Bu kadar güçlü parçamız var. Bu parçaları nereye bağlıyoruz? Yani anakartımız bizlere neler sunuyor? Biraz da ondan bahsedelim. Anakart tarafında Gigabyte'ın Z dört yüz doksan Gaming X anakartı kullanılmış. Anakartın en önemli özelliklerinden bir tanesi Z serisinden olması, yani hız aşırtma yöntemlerine izin vermesi. Bütün parçalarımızı anakarta taktık. Peki bu anakartı nasıl bir kasaya takıyoruz? Önümde görmüş olduğunuz gibi böyle mid tower gibi bir kasa mevcut arkadaşlar. Oldukça sade tasarlanmış. Ön tarafta bir Excalibur logosunu, sağ tarafta da bir Casper logosunu görüyoruz. Önde bir R G B şerit ve hava kanallarını görüyoruz. Yan panel zaten bu güzelliği görebilmek için şeffaf bir şekilde bırakılmış. Tamperli bir cam var burada arkadaşlar. Bunun yanında kasanın en altında da Bir güç kaynağımız var. bin iki yüz wattlık seksen Plus Platinum bir güç kaynağı kullanılmış burada. Sistemi oldukça rahat bir şekilde biz zaten burada bir süredir kullanıyoruz, besleyebiliyor. Tabii ki de kasanın önünde bir sürü zengin giriş çıkışımız vesaire var. Bunlara çok fazla değinmeye gerek yok. Stoklarda görüyorsunuz, ancak şöyle şu düğmeye bastığınız zaman kasamızın ışıkları zaten değişiyor. Bunu da buradan sizlere bir göstermiş olayım arkadaşlar. Şimdi bilgisayarın parçalarıyla ilgili aslında birçok şeyi anlattım ama videonun sonlarına doğru gelirken birkaç küçük detaydan bahsetmek istiyorum sizlere Excalibur bilgisayarlarıyla alakalı. Firma bilgisayarın özelleştirilmesi konusuna oldukça önem veriyor. Burada bahsetmek istediğim şey, firma aslında sizin bilgisayarın parçalarınızı tamamen kendi isteğinize veya bütçenize göre düzenleme seçeneği sunuyor. Yani ben şimdi burada sizlere anlattım, bir sürü özelliğinden bahsettim. Ancak direkt gidip bu kasayı birebir almak zorunda değilsiniz. Mesela size sekiz terabaytlık bir S S D gerek yoktur. beş yüz on iki yeterlidir. Direkt özelleştirme seçeneklerinden bunu düşürebilirsiniz. Ya da ekran kartını daha düşük bir şey almak istiyorsunuzdur. Yine onu da değiştirme fırsatınız var. Tabii ki de fiyat da ona doğru orantılı bir şekilde değişiyor. Yani aslında kasanızı tamamen kendi bütçenize göre düzenliyorsunuz. Anakart, RAM, ekran kartı gibi tüm parçalarla ilgili farklı seçeneklerimiz var. Yani burada toplama bilgisayar tabirini kullansak yanlış olmaz, ancak arada ciddi bir fark var. Firma bu işlemi tamamen fabrika ortamında ve elektrostatik bir ortamda gerçekleştiriyor ve yine garantili bir şekilde bu toplama işlemini sizler adına yapıyor. Yine kullanılan tüm bileşenler bilinen ve güvenilir markalardan seçiliyor. Zaten sizler de görüyorsunuz arkadaşlar. Yine bu bileşenlerde aslında performans için parçaların birbiriyle uyumu ilk planda desek yanlış olmaz. Herhangi bir darboğaz, herhangi bir uyumsuzluk olmaması için bütün parçalar tek tek test ediliyor. En uyumlu hale getiriyorlar parçaları. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. E altı yüz aldığınız zaman da şöyle video boyunca koymadım. Ancak böyle oldukça şık, güzel bir oyuncu klavye mouse seti de sizlere hediye ediliyor arkadaşlar. Hani böyle bilgisayarı aldım bir de dandik bir klavye mouse takmayayım vesaire diyorsanız zaten yanında da oyuncu ekipmanınız da gelmiş oluyor diyelim. Artık son sözlerimize gelebiliriz. Her şeyden bahsettim sanıyorum. Bu videomuzda sizlerle birlikte Casper Excalibur E altı yüz serisinden bir bilgisayara yakından baktık. Bu bilgisayarın fiyatı zaten her zaman videomuzun sonunda fiyatı söylüyoruz. Yaklaşık altmış beş bin T L civarında, ancak videoyu yayınladığımız tarihte hani aşağı çıkabilir, yukarı gidebilir vesaire. Siz aşağıya bir link bıraktık. Oradan gidip bakabilirsiniz. Zaten az önce de bahsetmiştim. Tamamen özelleştirebiliyorsunuz bilgisayarınızı. altmış beş bin tabii ki de biraz yüksek bir fiyat. Ancak ihtiyacınız dahilinde çok daha uygun bir fiyata kendi bilgisayarınızı oradan rahatlıkla da toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Son sözümü de söylediğime göre artık videomuzu kapatabiliriz. Başka bir Webtekno Plus videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ekranda duran bağlantılardan bambaşka içeriklerimize ulaşabilir. Ayrıca hemen ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.